Şimdi Rabbimizin sıfatlarından nereye geldik? Sem' sıfatı, işitmesi. Her şeyi duyma sıfatı. Rabbimiz Semi' ve Allahu semi'un alim Kur'an-ı Kerim'de dolu. Birçok ayet-i kerimenin sonunda. Allah hakkıyla işitendir. Her şeyi işitendir. Sesli konuşsan da işitir. Sessiz konuşsan da işitir. Fıs fıs etsen de işitir. Bir kimsenin kulağına fısıldasan da işitir. Düşündüğünde bilir. Her şeyi bilir. Yalnız burada duyması kulak gibi bir aletle değildir. İşitmesi sonradan olma değildir. Ve işitmesi sıfatı yok olucu, kaybolacak şekilde kaybolma tehlikesine maruz da değildir. Haşa ve kella. Ama bizim bizim nasıl? Biraz sesli söylese, ya biraz sesini yükselt duymuyorum demeye başlıyoruz. Biraz yaşlanınca kulağımız ağır duymaya başlıyor. Ondan sonra pil takıyorsun. Pil bitiyor, ondan sonra boşuna pil de para etmiyor. Allah'ın verdiğiyle, efendim, verdiği kulağın işleviyle pilin faaliyeti bir midir? Adamın kalbine pil takmışlar. Pil, kalp çalışıyor, tak tak tak, pil çalışıyor. Adam ölmüş. Onun için çok büyük nimetler içerisindeyiz. Ama kendi sıfatlarımızla Rabbimizin sıfatlarını mukayese ederek kendimizin acizliğini bilirsek Rabbimizin kadirliğini anlarız. Bu meselede hep bu mukayeseyi yapalım. Bizim işitmemizin ne kadar engelleri var. Şuradan efendim, yan odadakini duyamıyoruz. Ama Rabbim her şeyi duyuyor.